Bu onsun çıkmasında piyasaya yansıyan erken olduğu için çok fazla bir şey yok ama gün içinde mutlaka ki bir yansıma olacaktır. E, bu yükselişle beraber satışlar çok gelmekte. İnsanlar kar satışları da yapıyorlar. Fakat daha yükseleceğini düşünüp altın alışları da var. Şu anda altın dünyadaki en güvenilir liman. Eline menfi olarak herhangi bir ürünü alabiliyorsun ve kendin saklıyorsun. Günlük de alıp satabiliyorsun Türkiye şartlarında. E tabi bunun yükselmesindeki neden de e, biliyorsunuz Amerika'daki bankaların zayıflaması, batma risklerinin olması, İsviçre'de bir bankanın, çok güvenli bir bankanın batma riskinin olması altının onsunda oynamalara neden oluyor. E, şu anda petrol fiyatları da bugün itibariyle geri gelmeye başladı. Fakat e, altın her zaman için güvenli liman. Biz müşterilerimize de onu telkin ediyoruz. Mutlaka ki altını elinizde alın, kendinizde dursun, gelin canlı alışveriş yapın diye. Bizim müşterilerimiz de kendince hepsi inanıyorlar ve güveniyorlar. Günlük alışverişlerini rahat olarak yapabiliyorlar. iki bin doları geçen senelerde görmüştü. E, pandemi öncesinde de görmüştü. Fakat e, pandemiyle beraber dünyadaki olan global e, gelişmelerden dolayı geri gelmişti altının onsu. E, Amerika'daki faizlerin artmasıyla da e, altının onsu biraz geri kalmaya başlamıştı. Fakat tabii dediğim gibi bu bankalardaki hareketlilik e, altının onsunda tekrar bir hareketliliğe sebep oldu. F E D'le ilgili bir beklenti var. E, bunlar yani onların kendi kararlarında olan bir şey. Çok fazla bir e, net bir yorum yapamıyorsun. E, kimi zaman piyasada durağanlık olması için işte yapmayacağız gibisinden yorumlar yapıyorlar ama sonuçta gene de bir faiz artırma az da olsa devamlı yapıyorlar. E, bu da altının onsunun belli bir yerde durmasına neden oluyordu. Fakat şimdi bankalardaki bu belirsizlik altın e, ülkelerin en değerli madeni olduğu için yukarı çekiyor altını. Taleplerden dolayı yukarı çekiyor. Şu anda bankalara olan güven azaldığından sebep altındaki canlı talepten e, altının onsunu yukarı çekiyor. Sonuçta bankaya güvenemiyorsun.
Bankaya güvenemeyeceğin için canlı elinde neyi tutabilirsin? Devamlı günlük neyi değiştirebilirsin? Sadece altını değiştirebilirsin. Yani canlı olarak istediğin anda paraya dönüştürebileceğin bir maden. O yüzden altın her zaman için daha üst seviyede duruyor. Bankalardaki kötü gidişat devamlılığı sağlanırsa böyle bu şekilde altın birazcık da artma eğilimi gösterebilir. Şu an için tam olarak bir şey yok. Çok hızlı gelişen bir seyir oldu. Çok hızlı bir şekilde de altın da yükselmeye başladı. Onsu ortalama bin dokuz yüz ellilerden hemen iki bin beşlere geldi. Bir miktar daha yükselecektir ama bir hafta on gün bir görmek lazım. Amerika bankalarına karşı ne tepki verecek, ne yapacak, korumaya geçecek mi, geçmeyecek mi? Bunlar çok önemli olan şeyler. Amerika bankalarını korumaya geçerse, güçlendirmeye çalışırsa, mevduatlarını karşılamaya çalışırsa altının onsu da bir seviyede duracaktır. Güncel kurlara baktığımız zaman altın şu anda bin iki yüz kırk lira seviyesinde Türk lirası olarak e, tescil ediyor. Bugün çeyreğin rakamına baktığımız zaman ortalama iki bin elli lira bandında çeyrek devam ediyor. Yarım altın üç bin, e, dört bin yüz lira oluyor. sekiz bin iki yüz lira ziynet altın oluyor. Atı lirası da yaklaşık sekiz bin üç yüz lira gibi bir rakamdan satış görüyor şu an için.